Ben neden şeker hastası oluyorum? Sana bunun nedenini anlatacağım. Bazılarına inanılmaz şaşıracaksın. Hiç duymadığın bazı sebeplerden dolayı şeker hastası oluyorsun belki de. 1. En sık rastlanan şey çok yemek yemek, tıka basa yemek. Mideyi deli gibi doldurmak. Bu insanı şeker hastası eder mi? Evet eder. Aşırı zorladığın için, vücuduna bir anda çok fazla yüklendiğin için bu zamanla sistemini bozar, şeker hastası eder. 2. Maalesef bize yıllarca sık sık ara ara az az yiyin dediler. Dediler ne oldu? Şeker hastalığı 2 katına 3 katına çıkmaya başladı. Sık sık yediğin zaman, vücudunu aç bırakmadığın zaman, açlığı sanki kötü bir şeymiş gibi algılayarak her acıktığında bir şey yediğin zaman bu da seni şeker hastası eder. 3. Muhtemelen bunu hiç bilmiyordun. Bilinçaltında seni şeker hastası edebilir. Belki sağlıklı besleniyorsun, ailendeki herkes gibi besleniyorsun ama onlar şeker hastası olmuyor, sen oluyorsun. Niçin? Eğer bilinçaltın şu mesajı veriyorsa, artık hayatın tadı kalmadı, ben artık tat alamıyorum, artık hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Bu tür bir travma yaşadıysan, uzun süre kötü bir evlilik yaşadıysan, iş hayatında uzun süre patronla, iş arkadaşlarınla mücadele ettiysen, artık yorulduysan bilinçaltın der ki artık sizin yemenize gerek kalmadı, yemek almayın, hayattan lezzet alamıyorum. Bu mesajı, bu komutu veriyorsa bilinçaltın, sen istediğin kadar sağlıklı beslen, istediğin kadar ilaç kullan, yine de bilinçaltı şekerini iyileştirmez. Bilinçaltı ile mücadele edip kazanabilmen mümkün değil zaten. Bazen kadınlarda tiksinme travması oluyor. Erkeklerde de bir korkunun üzerinden olabiliyor. Ama genel itibariyle bıktım, usandım, yoruldum şeklindeki bilinçaltındaki bu tür travmalar maalesef şeker hastası olmana neden olabiliyor. 4 numara, her kötülüğün anası niye dediklerini danışanlarımdan o kadar iyi görüyorum ki, evet alkol. Alkol de hem fiziksel hem psikolojik hastalıkların gerçekten anası. Yani diyorsun ki iki yudumdan bir şey olmaz. Hayır, o başka hastalık doğuruyor. Alkol şeker hastalığına neden olan en büyük illetlerden biri. Sürekli alkol alanlar karaciğere gider, böbreğe gider ve yakında şeker hastası olmaya mahkumdur. Bunun yanındaki oluşturduğu ailevi psikolojik sorunları zaten saymıyorum. Gerçekten her kötülüğün anası. 5. İlginçtir, uykusuzlukla ilgili yapılan çalışmalarda uykusuz kalan insanlarda, düzensiz uyuyan insanlarda insülin direnci çok artıyor. Şeker hastalığına çok açık oluyor. Özellikle gece shiftinde çalışanlar, gece gündüz devamlı değişmeli shiftte çalışanlarda şeker hastalığı neredeyse kaçınılmaz bir son gibi oluyor. Onun için kaliteli uyku çok önemli. Bu şu anlama gelmiyor. Çok uyuyun demiyorum. Az da uyuyun demiyorum. Kaliteli ve düzenli uyku ve gece uykusu. Ve 6. Kortizol da vücudumuzda hücrenin o çalışma sistemini bozuyor. Devamlı stres altındaysan, hep bir stres içinde yaşıyorsan maalesef sen bir şeker hastası adayısın. Devamlı ilaç ve kimyasal kullanımı. Sen zannediyorsun ki ilaçlarla iyileşiyorum. Hayır, o aldığın ilaçlar maalesef iyileştirmiyor. Sadece sorunu bastırıyor. Sen kaç kişi gördün ilacı aldın, 3 ay kullandım da şekerim iyileşti artık geçti diyen. İyileştirmek demek artık bir daha kullanmaman gerekmesi anlamına gelir. Ömrün boyunca sen bir şey kullanıyorsan bu seni iyileştirmiyor, seni köle etmiş, sömürüyor anlamına gelir. İlaçlar ve kullandığın kimyasallar, bazen iyi zannettiğin protein tozları, ağrı kesiciler, vücuduna aldığın insülinler şekerini iyileştirmiyor, bilakis şekerini artırıyor ya da şeker hastası yapabiliyor. Ve 8 numara en yaygın bildiğimiz senin hücrelerini ve organlarını bozan yanlış beslenme. Bunu kendi içinde şöyle ayıralım. Yanlış beslenme ile beraber senin vücudun için zararlı olan yağlar, oksidatif stres, kronik inflamasyon, serbest yağ asitleri gibi, pet şişelerle aldığın plastikler gibi bunlar geliyor senin hücreni bozuyor. Şeker hastalığındaki bozulmanın temeli hücreden başlıyor. Sen bunlarla hücrelerini bozduğun için sistem bozuluyor en temelde. Yanlış beslenme deyince ilk sırada içinde yüksek oranda işlenmiş şeker olan gıdalar oluyor. Yani şeker dediğin adam liflerini çıkarmış, tüm faydalı kısımlarını çıkarmış, sadece ham glikozu almış. 2 numara, buna çok şaşıracaksın belki. Yemekten sonra meyve yemek çok zararlı, kesinlikle yapılmaması gereken şey, şeker hastası eder. 3 numara, meyveden sonra su içmek. Sen meyveyi alıyorsun, şeker almak istiyor vücudun, üstüne su alıyorsun, oradaki şeker alma dengesini bozmuş oluyorsun. 4 numarada yemekten sonra su içmek. Etli yemeklerden sonra bir bardak içebilirsin ama normalde yemekten sonra su içiyorsan bu da senin sistemini bozar ve şeker hastası olmana neden olur. 5 numara, içinde koruyucular ve katkılar olan tüm paketli gıdalar, emin ol vücudunda bir sürü soruna neden oluyor. En başta da şeker hastalığına. 6 numara, adı ekmek diye geçen o kepeğe alınmış beyaz undan yapılan ekmekler şeker hastası yapar. Ama unutma, kepekli arpa ekmeği, tam çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği, bunlar seni şeker hastası yapmaz. Tam tersine şeker hastalığını iyileştirmeye bile yarar. Doğru şekilde kepekleriyle beraber yapılmış arpa veya çavdar ekmeği yersen, özellikle arpa. 7 numarada hücrelerinin sağlıklı kalabilmesi için proteine ihtiyaç var. Beynin, hücren, hücrenin içindekiler, bunların hepsi proteinle hayatta kalıyor. Protein demek et demek. Et yemeyen biri vücudunun dengesini bozmuş olur. 8 numara, vitamin ve mineral bakımından eksik veya yanlış beslenme. Dengeli beslenme ile B12'nin de olması lazım, D vitamininin de olması lazım, C vitamininin de olması lazım, çinko, magnezyum, bunların hepsinin olması lazım. Eğer vitamin bakımından eksik besleniyorsan yine hücrelerinin çalışma sistemi bozulmuş olur. 9 numara, yediğin gıdaları zehir haline getiriyorsan, nasıl zehir haline getirirsin biliyor musun? Yakarak. Tereyağını attın yaktın, zeytinyağını ya da sıvı yağ aldın attın, fokur fokur kaynattın. Bunlar senin hücren için çok tehlikeli. Yanmış gıdalar, aşırı pişmiş etler, siyahlaşmış gıdalar, aşırı kavrulmuş gıdalar, bunların hepsi hücrenin çalışmasını bozarak şeker hastası olmana neden olur. Peki sen bu saydıklarımdan en çok hangisini yapıyorsun ve sence en yaygın olan hangisi? Yorumlarda yaz, konuşalım.